Seni onun aklına düşürecek ritüel.
Aa, Nazlı Hanım, özleştik ayol.
Hayatım ne yapayım bu villalar millalar derken yani. E, böyle stüdyo ortamları birazcık bozdu tabii bu aralar beni. O yüzden pek yaklaşmadım buralara.
Valla sen gittiğinden beri hasret kaldık yüzüne bebeğim. Gerçi yazın çok yoğun geçiyor.
Hasret kaldım. Kalma hayatım, ben sana her türlü yüzümü gösteririm. <laughs> E, görüntülü arayarak, e, ondan sonra sesimi duyurarak ya da mesaj atarak. Fakat biz böyle iletişim kurarken bir de bu iletişim kuramayan sevgililer ne olacak sezon?
Yalnız hayatım biz de iletişimi kurarken gece yarısı kuruyoruz. Yani sevgililer de hep uyudun mu diye mesela sen de bana öyle mesaj atıyorsun, ben de sana, bu ne olacak?
O çok güzel oluyor.
<laughs>
Uyudun mu? Hayatım onlarınki başka türlü atılıyor. Bizimki norm buradan atılıyor. Onlarınki <laughs> başka bir yerden atılıyor. Şimdi daha çok görüntülü arayıp e, WhatsApp üzerinden e, konuşan sevgililer bir süre sonra görüntüsüz aramamalara, <laughs> görüntülü aramamalara, sesli aramaya, e, sonra çok aramamaya, sonra mesajlaşmaya, sonra hiç mesajlaşmamaya doğru gidip sonra da tamamıyla bir yok olma aşamasına giriyorlar.
Sonra ölü taklidi.
Bu arifede tabii. Yani bunlar olmadan öncesinde tabii ki ikili ilişkilerde ciddi sıkıntılar hani olabiliyor ama genelde de niye açmadın? Beş kere çaldı, üç kere çaldı. Hayatım tam mekandaydım, çıkıyordum. Üç kere çalması, beş kere çalması normal. Çünkü mekanın içinden kızları bırakıp <laughs> seninle konuşmak için dışarıya doğru kaçıyor olmam beş kere çalmaya neden oluyor diyemeyeceğine göre adam. Şimdi tabii yaz sezonu e, dolayısıyla e, bir yükselişte bu aşıkların ayrılıyor oluşları.
Maalesef.
E, çünkü neden? E, gönüller de açıldı yaz <laughs> sezonu açılınca. Şimdi bir de kıçbaş açılınca <laughs> tabii erkekler böyle falan diye başka kızlara bakıyor, hop olmaları çok normal. O gözler hop gidiyor. E, ama durduramazsın. Ne yaparsan yap durduramazsın hayatım.
Durduramazsın beni, kandıramazsın beni.
Evet, durdurulamaz bu erkekler hayatım. O yüzden amuda da kalksan, ne yaparsan yap, elini ayağını da öpsen bu, bunları durduramazsın. Durduracağın tek şey ne olacak biliyor musun? Çok oralı olmayarak güven duygusu sanki ona karşı tammış gibi davranacaksın. Yani o hemen açmadığında olsun hayatım bir işin vardır falan, sen müsait olunca zaten hani arıyorsun deyip böyle sübliminal sübliminal alttan alta mesaj vereceksin ona, tamam mı, konuşmalarınla. Sakın trip yapma. Trip yapınca adam gidecek başka ellere. Sonra sen ne yapacaksın? Vur kafanı yerlere. <laughs> Ay! Neyse hayatım. Şimdi seni onun aklına düşürecek bu ritüeli yapmadan evvel bir de sen bana bir abone ol bakalım. Abone olduktan sonra da bildirimlerini aç lütfen. İlk sen haberdar ol bu çalışmalardan. Ondan sonra bir de bıt beğeni yap. Bir de Instagram'a gel. Beni lütfen takip et. Orada da kısa Reels'larda sana çok güzel ritüel çalışmaları veriyorum ve çok hızlı oluşuyor biliyorsun, biliyorsun ki. Ee, bizim böyle uzun uzun, burada ne kadar uzun konuşsam da uzatma abla falan diyorsunuz ama e, ne yapayım, uzatmam lazım hayatım. Taktik veriyorum, mantalitesini anlatıyorum bu durumun. Dolayısıyla bunu iyi anla. Tamam mı? Bu aralar erkeklerin üstüne çok gitmek yok. Aramadın, sormadın, mesaj atmadın falan vık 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 adamı yemek yok. Yedin canını, o da seni yedi, bitirdi, gönderdi. Olmaz. O yüzden sus, görme, duyma, konuşma hayatım. Sen döndüğü zaman hayatım adamın icabına bakarsın. O icap neyse artık.
İcat. İcat, icat. Yeni icatlar, işkence icatları mesela.
Evet, yeni işkence icatları. Ben sana taktikleri söyleyeceğim hayatım. O zaman yaparsın, tamam mı? Şimdi hadi bakalım. Çok güzel bu seni aklına düşürecek olan ritüel çalışmasından sonra seni arıyor, sana yazıyor, sana geliyor. Pat, bitti. İnan bana. İnanmıyorsan da inanç seviyeni yükseltmek zorundasın hayatım. İnanmıyorsan da artık kendi bileceğin iş. İnananların nasıl olduğunu yorumlarımızda görüyorsun hayatım. Binlerce insan.
Çok tatlılar ya.
Neyse.
Yorumlar efsane.
Değil mi?
Çok gülüyorum.
<laughs> Hepinizi çok seviyorum.
Abone oldular mı?
Oldular.
Vay.
Az önce oldurttum zorla. Ama olmayanlar varsa şimdi burada.
<laughs> Ben neredeydim hatırlamıyorum.
<laughs> Kapıyı açmaya gidiyorsun. <laughs> Hayatım bazen buradasın ama yoksun. Yoksun diye esti gördü bahar. <laughs> Neyse hayatım, biz geçelim şimdi meditasyon çalışmamıza. Bak çok güzel bir çalışma yapacağız seninle. Meditasyon çalışması için gündüz, gece, akşam, yatsı, ikindi, bilmem ne, sabah hiç önemli değil. Odanda tek başına oluyor olman yeterli. Karanlıkmış, gündüzmüş falan. Karanlık olursa daha iyi olur. Loş ışıkta daha iyi konsantrasyonunu ortaya çıkartacağın için daha iyi olur. Ama güneşin altında da meditasyon tabii ki yapabilirsin hayatım, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi gözlerimizi kapatalım. Oturma pozisyondayız. Ellerimiz dizlerimiz üzerinde ve avuç içlerimiz evrene dönük olsun. Omuriliğin dik ama rahat ol lütfen. Şimdi burnumuzdan derin nefesler alıp verelim. Şu anda aklına bir şey gelirse derin nefes alarak ve vererek nefesinin sesine ve benim sesime odaklanarak ana geri dön lütfen buraya. Al nefes ve ver.
Şimdi zihnin sakin, bedenin rahat ve senin o çok sevdiğin ama şu anda ayrılmış olduğunuz, hiç iletişimde olmadığınız sevgilinin seni aklına düşüreceğiz onu. Şimdi yapmanı istediğim şey onu tam karşında hayal et. Hemen göremesen de bu hiç önemli değil. Bilinçaltın şimdi onu senin karşına getirdi. Şimdi senin kendi başının tepe noktasından beyaz bir saf sevgi ışığının içeriye doğru girdiğini ve senin iki kaşının ortasında bir enerji biriktirdiğini hayal et ve hisset. Nefes al ve ver. Tam başının tepe noktasından tüm zihnine iki kaşının ortasında biriktirilmek üzere bembeyaz bir saf sevgi enerjisi akıyor. Al nefes ve ver. Şimdi gözlerinle içeriden iki kaşının ortasına bak lütfen. O ışığı gör ve hisset. Şimdi iki kaşının ortasındaki bu saf sevgi ışığını senin aklına düşmek istediğin sevgiline göndereceğiz. Sol elini uzat. İlk kaşının ortasına parmaklarını yerleştir ve parmak uçlarında bir karıncalanma, bir sıcaklık hissedene kadar ilk kaşının ortasına parmaklarını iyice bastır. Renk değişebilir, mor olabilir, maviye dönüşebilir ya da yeşil olabilir. Şimdi buradan bu ışığı avucun içine topla ve karşındaki sevgilinin iki kaşının ortasına yerleştir. Al nefes ve ver.
Kendi iki kaşının ortasından saf sevgi enerjisini parmak uçlarında toplayarak avuçlarının içine aldın. Aklına düşmek istediğin sevgilinin iki kaşının ortasına yerleştirdin. Ellerine de yap lütfen. Yerleştirdiğini hissedince elini tekrar bacaklarının üstüne yerleştir. Avuçların evrene dönük olsun. Şimdi söyle. Sevgilinin ismini söyleyerek. X, senin aklındayım. Bana geri dönüyorsun. X, senin aklındayım. Bana geri dönüyorsun. X, senin aklındayım. Bana geri dönüyorsun. Hadi bir de teşekkür edelim. Bana geri döndüğün için teşekkür ederim. Bana geri döndüğün için teşekkür ederim. Bana geri döndüğün için teşekkür ederim. Ve şimdi avuç içlerindeki o güzel enerjilerle birlikte sevgiline sarılıyormuş gibi kendine sarıl lütfen. Nefes al ve ver. Sevgilin sana geri döndü çünkü onun her zamanki gibi hep aklındaydın. Seni aradı, sana mesaj yazdı ve sana geri döndü. Hadi ona sarıl. Sarıl, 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 sarıl. İyice sarıl. Al nefes ve ver. Ve bu mutlu olduğun anı bir kez daha içine çek. Hadi ver. Ve şimdi sevgilinin sana gelmiş haliyle gülümseyerek gözlerini açabilirsin. Ay gördüğün gibi ne kadar güzel oldu değil mi? Şimdi ben bu huşu duygusundayken hayatım, sesim de bu kadar düşmüşken, kendim de bu kadar yığılmışken <laughs> ne yapayım? Gideyim artık. Sen de kanalıma, bak sakin sakin söylüyorum, abone olabilir misin? Bildirimlerini açabilir misin? Bu videoyu sonuna kadar izleyip bir de pat yapabilir misin? Kız ben sessiz sessiz durabilir miyim sence? <laughs> Neyse birazcık dinlensem iyi olur. Birazdan seanslarım başlayacak. Sen de eğer seans almak istiyorsan bireysel olarak birlikte bana hikayeni anlatıp harika bir ritüel çalışması istiyorsan buradakiler gibi değil, daha özel hayatım. Hadi bana ulaş sen de. Seni çok seviyorum güzel insan. Yorumunu bekliyorum. Onun aklına düşüren bu ritüeli yap. Sevgilin sana gelsin. Görüşürüz. Bye bye.